Merhabalar. Anladığım kadarıyla, yani şu anda listeme bakıyorum, bu akşamın yorumlarımızın tamamı Ekrem İmamoğlu suç örgütü savcılık tanımlamasıyla suç örgütüne tahsis ettik bu akşamki bütün yayınımızı. Arkadaşlar bu videomuzun bir konusu da açık söyledim, bir değil yanlış söyledim, konusu İmamoğlu suç örgütü çözülmeye başladı. Nasıl diyeceksiniz? Hani bir ifade falan yok. Evet yok ama biz işimiz, yani işini hakkıyla bir hakkın yapan, gerçekten işinin namus ve ahlakını korumak için ve işini bir hakkın yapmaya çalışmak için isteyen herkes kendi işini daha hayata geçirilmemiş ufuktaki adımlarını, ufuktaki vardığı noktayı görüyor. Çok net söyleyeyim, gördüm. Ekrem İmamoğlu suç örgütü çözülmeye başladı. Nasıl çözülmeye başladı? Farkında mısınız? CHP medyası ve Saraçhane çakalları diyordum. Bir takipçimiz dedi ki Erdal Bey Saraçhane değil, oranın adı Haraçhane. Çok doğru, İstanbul'u haraca boğdular. Haraçhane çakalları ve CHP medyası Murat Ongun'dan artık söz etmiyor. Düşün, eşi bile gözaltına alındı, tutuklandı, tutuklanma talebiyle yargılanıyor falan. Ve bu insan hiç artık haraçhane çakalları ile CHP medyasının tarafından anılmıyor. Ondan anladığım kadarıyla, yani benim gördüğüm, vazgeçilmiş. Onlar da Murat Ongun'un savunulacak bir tarafı kalmadığını düşünüyorlar. Ancak Murat Ongun bunu tek başına ve kendi başına yapmadı. Murat Ongun'un mesela örneğin ilk ifadesinde 350 bin lira aylık kazan maaşının 350 bin lira olduğunu, 300 bin lira olan kirasını ödemek için veya 300 bin lira maaşı, evet 300 bin lira maaşı 350 bin lira kira ödediğini ve bu kirayı tamamlamak için Ekrem abimden, Sayın Başkan'dan yardım alıyordum dedi. Daha sonra ortaya çıktı ki banka hesaplarındaki trafiğe baktığımızda aslında kiranın 410 bin lira olduğu ve bunun 2 senedir peşin ödendiği. Düşünebiliyor musunuz? 4 milyon 800 bin her yıl 4 milyon 800 bin peşin. 2 yıldır 8-9 milyon 600 bin lira ödenmiş peşin peşin. Peki bu para nasıl çıktı? Arkadaşlar araştırıyoruz, baktık eşinin hesabından ödenmiş bu para. Eşi kim? Eşi de işte belediyede sözde çalışan bir insan. İncik boncuk satan bir dükkan veya şirketi var ve bu şirkette çok ilginçtir. Şimdi oraya gelelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iş yaptığı firmalardan bu hanımefendi ve Murat Ongun o belediyeye ele geçirdikten sonra hanımefendi de belediye veya eşi, öyle hanımefendiye yükleme arkadaşlar, bizim tarzımız değil. Murat Ongun belediye Büyükşehir'e geçtikten sonra bir süre sonra İBB'nin iş yaptığı firmalardan tam 43 milyon lira para aktarılmış.
Bu paranın 16 milyon lirası bizzat Murat Ongun'un yönetim kurulu başkanı olduğu Medya AŞ'den gönderilmiş. Yani Murat Ongun aslında kendisine 16 milyon lira aktarmış. Kayıtlara göre söylüyorum. Bunlar ortaya dökülünce Gözlem Olgun'a bu para transferlerinin sebebi soruluyor ve hanımefendi firmada takı ve boncuk sattığını cevap vermiş. Yani bu takı ve boncuk 16 milyon liralık takı ve boncuk Medya AŞ neler, nasıl takılar bunlar, zümrüt, yakut, elmas falan gibi şeylerdir herhalde. Şimdi Murat Ongun evinin kirasını nasıl ödediği konusunda sorular tekrarlanınca dediği şey şu: sünnette takılan hanımefendi diyor. Sünnetten takılan altınları bozduk şeklinde cevap veriyor. Murat Ongun'u yalanlıyor hanımefendi bunlar. Çünkü Murat Ongun diyor ki biz işte Ekrem abi bana yardım etti, Sayın Başkan bana yardım etti. Hanımefendi diyor ki biz oğlumuzun şeyinden, sünnetinden takılan takıları bozuverdik. Ve CHP medyası şu an bu rezaletle alakalı tek bir kelime etmiyor. Haraçhane çakalları da tek bir kelime etmiyor. Önce kadına dokunulmaz gibi son derece bir komik bir savunma yaptılar. Suçlu suçlu, suçlunun kadını erkeği olmaz. Sonra da çok komik, çok <laughs> rezil bir iddia attılar ortaya. Çocuğun kumbarasını da almışlar, paraları oradan çıkarmışlar diye çok utanç verici bir yalan uydurdular. Para trafiğine dair bilgiler muhaliflerin de elinde olmasına rağmen haraçhane çakalları, onlar bu konuya hiç girmediler. Bir tane namuslu CHP'li gazetesi çıkıp da yahu bu adam İBB'nin 16 milyon lirasını kendi eşinin şirketine göndermiş. Karşılığında da boncuk almış demediler. Ortada da zaten boncuk moncuk yok. Medya AŞ'nin boncuklarla ne işi olur diye kimse sormadı. Yalaka, şahsiyetsiz, aynı haraçhane medya çakalları gibi hükümeti yalayan şahsiyetsiz hükümet medyasının çakalları da bunu dile getirmedi. Niye? Çünkü onlar da gazetecilik yapmıyor. Çok açık söylüyorum. Herkes yapıştığı koltukta işte nemalanıyorlar falan. Birbirleriyle yarışıyorlar nemalamada. Şimdi anlaşılan o ki artık Murat Ongun'un dosyasında boncuk aramayı bırakmışlar. Hep birlikte İmamoğlu'nun bavulunda cemir arıyorlar ve tabi bu ne oldu? İmamoğlu, Murat Ongun da bunu yaşayacak, yalnızlığa itildiğini, işte o zaman çözülme başlayacak. Bakın çok net söylüyorum. Murat Ongun'daki çözülmeyi çok yakın zamanda herkes görecek. Herkes görecek ve o zaman işte daha neler çıkacak, daha neler çıkacak hep beraber göreceğiz. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni kanal açtık. Bu kanalımız kısıtlandı ama teknik arkadaşlar dediler ki kısıtlamaya kadar devam edelim.
Yeni kanalı sadece shorts videolar, kısa videolar paylaşalım. Günde 8-10 tane en az. Orada çok özel haberler paylaşacağız. Türkiye'de ilk sizin duyacağınız anlık özel haberler. Artık o internet sitelerindeki hani destan gibi okuyorsunuz. Bir bilgiyi bir bölüm, bir en diplere saklıyorlar. İki kelimelik bir bilgi almak için vaktinizi, zamanınızı harcamayacaksınız. Videomuz maksimum bir dakika. 30 ile 45 saniye arası videoda her şeyi önünüze dökeceğiz. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Hoşça kalın.